Yeni bir yıl, yeni umutlar, yeni bir hafta parçamız Fettah Can ve Alper Narman imzalı. Bakınız dişlerim tertemiz, yüzüm tertemiz. Tiyatro camiasından bir abimle konuşuyoruz cuma günü. Dedi ki benim gönderilerim çok az kişiye lanse oluyor. Neden? Çünkü Facebook belli başlı ölçütlere dikkat ediyor. Bunlardan bir tanesi de diş sağlığı, ağız sağlığı, yüz sağlığı, temizlik. Ne kadar temiz bir görüntün varsa canımın içi o kadar seni iyi kitlelere lanse ediyor. Rutkay Aziz gibi konuştum ha. Çok da severim kendisini, iyi oyuncudur. O zaman ne diyoruz? Diş hekimlerinin yeni geliştirdiği bir formüllere dişlerimi fırçaladım diyoruz. Ve şarkımızı çalıyoruz. Reverb sesimi parlatacağım. Çünkü bu aile arasında bir mesele. Nit nit ne lü lü, lit lit lü lü lü, lit lit lü lü lü. Sene iki bin iki yine Emel Müftüoğlu'nun arabesk albümü. Ne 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 ne. Belki de senin aşkın sandığın kadar önemli değil. Hepimiz geçtik o yollardan, bu kızgın kumlar çöl değil. Aşkın gözü kör diyenin yerden göğe kadar hakkı var. Ne hak ne hukuk yok Leyla, sevene işkence zulüm var. Aşkın gözü kör diyenin yerden göğe kadar hakkı var. Ne hak ne hukuk yok Leyla, sevene işkence zulüm var. İstesem alırım aşkı parayla. Sen de anladın boş bu işler, geçelim Leyla. İstesem alırım aşkı parayla. Aa, sen de anladın boş bu işler, geçelim Leyla. Sen de mi Leyla? İçelim Leyla. Sen de anladın boş bu işler, geçelim Leyla. Bizi de senin yüzünden aynı masallara yazdılar. Nerede bıraktın o deliği Leyla? Seni de mi böyle kırdılar? Aşkın gözü kör diyenin yerden göğe kadar hakkı var. Ne hak ne hukuk yok Leyla, sevene işkence zulüm var. Bizi de senin yüzünden aynı masallara yazdılar. Nerede bıraktın o deliği Leyla? Seni de mi böyle kırdılar? Aşkın gözü kör diyenin yerden göğe kadar hakkı var. Ne hak ne hukuk yok Leyla, sevene işkence zulüm var. İstesem alırım tüm aşkı parayla. Sen de anladın boş bu işler, geçelim Leyla. İstesem alırım aşkı parayla. Adelinin zoruna bak. Sen de anladın boş bu işler, geçelim Leyla.
Sen de mi Leyla? İçelim Leyla. Sen de anladın boş bu işler, geçelim Leyla. Aşkın gözü kör diyenin yerden göğe kadar hakkı var. Ne hak ne hukuk yok Leyla, sevene işkence zulüm var. Aşkın gözü kör diyenin yerden göğe kadar hakkı var. Ne hak ne hukuk yok Leyla, sevene işkence zulüm var. İstesem alırım aşkı parayla. Sen de anladın boş bu işler, geçelim Leyla. İstesem alırım aşkı parayla. Sen de anladın boş bu işler, geçelim Leyla.
Sen de mi Leyla, içelim Leyla. Sen de anladın boş bu işler, geçelim Leyla. Sen de mi Leyla, geçelim Leyla. Sen de anladın boş bu işler, geçelim Leyla. Sen de mi Leyla? Üzgünüm Leyla.
Allah canını almasın. Tam böyle la'nın olduğu yere la notası koymuş. Bu parçayı besteleyen kişi çok akıllı. Vallahi çok akıllı.